Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Merhaba arkadaşlar, Yusuf Gaming'in yeni videosuna daha sizlerleyiz. Ben Ömer. Ben Ömer.
Ben de Yusuf. <laughs> Ne bileyim oğlum, söyle.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Yusuf?
Ne yapıyoruz? Hunger Games oynuyoruz. Yusuf Ömer tabletten, ben bilgisayardan oynuyorum.
Hangi
Şu anda video.
şey yapmayın, ayrı o son oyuncuda abi şarjım bitiyor. O son oyuncuda ben de öyle şey yapıyorum işte. Ben de Lifeboat artıdayım. Sevmediğim bir server. Öyle.
Hı, başlıyor.
Başlıyor.
Başladı ha hatta. Oo.
Tatum EC. Abi ben
Kanka ben sana kitliyi anlatayım.
anlat kanka, izleyicilerimiz de bilsin.
Survivor'da bak dinle. Kitli Survivor'da ilk 60 saniye şey yok. Ölme yok. Kimse birbirine dalamıyor ve ücretsiz kitler var.
Oha çok iyi.
Bunlardan bir tanesini seçiyorsun. Mesela alevli okçu, alevli oklayı.
Ha biliyorum. Kanka mesela şey veriyor sana. Atıyorum deri set artı sınırsız ok gibi bir şey. Golden Apple falan.
Ha, onun gibi şeyler işte.
Ha biliyorum.
Ama çoğuluklara daha iyi işte.
Kanka zaten onda garanti video çıkıyor. Ortaya gitme derdi yok. Abi fight diyor.
Yani ortadan chest almam sıkıntın olmuyor. Direkt abanıyorsun.
Tabii ki arkadaşlar direkt adamda kesemiyorsun.
Dal dal. Bilmiyor geri zekalı dalıyor. Gel gel. Dal dal. Dal.
Ana.
3. Hadi.
Abi chest bulamıyorum.
Ya mal lan.
Chest yok. Abi dünyanın sonuymuş var ya. İnecektim harbiden. Kanka bak geldiğim bir yere tamam mı?
Yani son
Oranın altı boştu. Abi yine aynı yer sandım. Oha abi kesin bu chest epiktir bak.
3 saniye, 4 saniye, 1, 0.
Abi o kadar da epik değilmiş yani. Ama iyi yemek çıktı.
Şey başladı ben. Aa, biri bana vuruyor. Abi, abi. Abi fail oldu.
Biri bana gelsin, o da sensin.
Adamlar kim yapmışlar ya?
Öldün mü?
Yuh, tık tık kesiyorlar. Öldüm tabii be. Adamları bak videoda göreceğim.
Devam et kanka, yeni bir tane aç.
Bak videoda göreceğim. Biri full altın, kafası iron. Bak. Bakın bakın.
Açacak mı server şeyi?
Bak.
Açacak mı kanala?
Açacağım videoyu. Açacağım açacağım. Bu bak şu adamı görürseniz. Bak şu adamı görürseniz.
Bana güzel item çıktı lan. Benimki de video herhalde.
Bunu görürseniz abi çatal düştü.
Benimki de video galiba.
Ne?
Bana güzel şeyler çıktı.
Doğru. Evet. Fail diye fail ikinci video fail olduk. Ve ben şu anda çatalı düşürdüm. Çatalı bulamıyorum.
Kanka yemek mi yiyorsun?
Çatal yok. Çatal yok.
Abi adam benim olduğum yere geliyordu.
Çatal bulamadım.
Fell out the world oldu.
Boş ver, bulurum ben onu. Evet arkadaşlar.
Abi bir yere geldim. Abi bir yere geldim. Her yer crafting table.
Tamam, aferin. Ben kapatıyorum.
Artı stone sword. Çok mu tepki verdim lan?
Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar.
Ben devam ediyorum.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı.
Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Böyle Hunger Games serilerinin gelmesi devamını istiyorsanız beğeni atın.
Ben tuşçuğuna basmanızı sakınca yok derken ben bir daha tableti düşürdüm.
Evet. Fail üstüne fail. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı.
Buraya gelmeyin kardeş.
Hah.
Lütfen.
Hah.
Bitirdim kanka.
Kapanış yaptın mı?
Bunu ayarlayacağız. Sony Vegas'a giremiyorum yalnız ya. Sony Vegas taklaya geldi.
Ben şu an işsizce işler yapıyorum. <laughs> Abi deli parkur yaptım.
Bargur, bargur, bargur.
Abi öyle bir şey yaptım ki abi ama o kadar şeyin üstüne bana bu chest'i vermeniz ayıp.
<laughs>
Kanka öyle bir şey verdi ki deri set verse daha iyiydi.
Ne verdi?
Yani deri set bile daha iyi olurdu onu vereceğine. Ben bir de şimdi buradan geri mi geleceğim kardeşim?
Bir de o tuzak oluyormuş. Abo niye gülüyor lan?
Kanka Allah'tan redstone şeysi yok bunda.
Evet.
Videoda görürsün abi ama ben bunu tehlikeli işler olarak atarım.
Oğlum ben hala çatalı arıyorum ya.
Za za. Abi chestler yenilendi. Ya. Abi düşmedim. Abi var ya.
Ve düşmedi. Büyük başarı.
Kanka chestler yenilendi diye aynı yere geri geldim.
Ama yenilenmedi değil mi?
Chest'ten deri setten bile daha kötü şeyler çıktı yani resmen sayılır yani.
Arkadaşlar bekleyin 2 dakika, ben geliyorum biraz.
<gasps> Abi ölmedim.
Ulti atacağım kanka.
Neyi? Abi.
Kurtuldum. <laughs> Abi ölmedim. Buradaki chestleri bir daha bağladım. Abi diamond. Shine bright like a diamond. Abi diamond sword. İlk defa diamond sword yaptım.
Yemin et Diamond Sword mu yaptın?
Allah çarpsın diamond sword.
Yalan söyleme lan.
Abi bu artık video.
Yalan söyleme.
Allah çarpsın. Bir dakika, iron şey kaldı orada.
Al.
Abi ananı. Lan. İtem kayboldu. Şu iron'ı da alayım.
Sen mi kayboldu?
Ha.
Hadi canım.
Allah çarpsın.
Bak. Bak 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 bak.
Baga bag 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 falan. Abi var ya, böyle video yok. Hayatımda ilk defa bu kadar iyi video geçiriyorum diyebilirim. Var ya, görüntü kalitesi isterse 144p olsun. Yine de bu video. Aa, Iron kakalığım da geldi. Deathmatch starting 2 minute diyor kanka. Yusuf.
Efendim?
Kanka deathmatch starting 2 minute diyor.
Bir dakika sonra başlıyor.
2 minute mal. Abi.
Two hack.
Abi iki chest'ten iki diamond abi. Balıma vereyim. Bir chest'ten 4 tane iron çıktı ama ben bunları geri koyayım. Artık ihtiyacım yok.
Gerizekalı mısın oğlum?
Oğlum buraya kimse gelmedi ki.
Set yap.
Oğlum setim full.
Ne var?
Oğlum setim full dediğim bir tek... Anın! Lan bu ne? Bir dakika, şuraya geçersem. Tehlikeli işler abi. Öyle yerlere böyle chestler koyuyorsunuz. Abi one minute diyor. Yusuf one minute diyor. Lan kim vuruyor? Lan kim vuruyor? Canım gitti. Canım niye gitti lan? Abi canım niye gitti? Abi chest. Bu chest'i de alırım ve deathmatch başlar. Ve yararlı bir şey çıkmadı.
Neyse abi ben artık burada dururum. Adamlarda diamond set çıkıyormuş var ya. Bir tek diamond set çıkarlarsa beni alabilirler diye düşünüyorum. Çünkü ben diamond sword olduğu için kanka bana da almak yemez herhalde. Değil mi? Abi. Abi bug var. Aa vuruyorum. Abi ya yine aynı şey ya. Söverim ha. Arkadaşlar gördün adama vurdum vurdum sonra beni lobi atıyor. Lobi. Abi lobi attı ya. Neyse ben parkur yapacağım. Ana. Bana ne abi ya, ben parkur yapacağım. Bug yapacağım. Bug. Bug yaptım. Zahit kırdım. Yusuf. Ben Ezgi, ben varım. Dur bir dakika yazalım bari kıza. Varım. Videodasın. Lan diamond kılıcım kayboldu. Ha buradaymış. Abi hayatımda ilk defa diamond sword yaptım. Onunla da video gitti. Yani video gitti derken deathmatch kayboldu. Ya deathmatch gerçek anlamda kayboldu gibi bir şey. Anana. Şunu yapacağım abi ya. Geçen bir videoda yapmıştım. Sonra videoyu atamadım. Yep. Buradan sonra çok zor. Neyse. Yusuf da yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.